Çizgi Roman Sever kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram'dan satın aldığım çizgi romanları göstereceğim. Roman Satışı adlı Instagram sayfasından aldım bunları. Önce hediyeleri bakalım. Şu Bay Çizgi'nin iki tane boş skeç kartı. Şu bir tane DC Kainatın Hakimleri ayracı. Görkem Demir ayracı. Ondan sonra şöyle bir sticker 9.8. İki tane JBC aracı. Ondan sonra arkadaşlar Spider-Man'in düğünü varyant kapağı. Şöyle görüyorsunuz. Bu zaten Marmara Çizgi'nin basmış olduğu bir çizgi roman. Ondan sonra Batman ilk yıl Arka Bahçe Yayınları'nın basmış olduğu bu arkadaşlar. JBC'nin değil ve bu 2005 yapım bir çizgi roman. Bunu koleksiyonumda durması için aldım. Şöyle gördüğünüz gibi kapağı dahil açılmamış bir çizgi roman. Şu 2005 basımı olduğunu şöyle göstereyim. Basım tarihi 14.01.2005 gördüğünüz gibi. Ve bu kuşe kağıt değil. 2005 yapım olduğu için. Ondan sonra Superman Red Son var arkadaşlar. Bu da YKY. Şöyle 3. baskısına kadar yetişmiş bir çizgi roman. Çizimlere göz attım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Hikayesi de çok güzelmiş zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunda da bir sıkıntı yok sanırsam. Kondisyona bakacak olursak şurada biraz ezilme var. Sonra şurada biraz bir bükülme var. Onun dışında bir sıkıntı görmüyorum. Ondan sonra arkadaşlar Chew 2. Zaten kanalımın takipçisiyseniz ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur Chew çizgi romanı. Gerçekten çok güzel bir bağımsız. Şöyle görüyorsunuz burada Harvey Awards, Harvey ödüllerini kazanmış. Ondan sonra buna da bir kondisyon testi yapalım. Bu ikinci kitap bu arada. İkinci kitabın ismi Yaygın Aromaymış. Şu üstte çok küçük. Şu altta da çok küçük bir bükülme var. Onun dışında da bir sıkıntı görmüyorum. Aldıklarımı tekrar göstereyim. Şöyle Red Son, Superman. Ondan sonra Batman ilk yıl. Bu çok iyi oldu gerçekten. Hem ilk yılın hikayesi çok güzel hem de 2005 baskı bulmak çok iyi oldu. Ve Spider-Man'in düğünü fasikülü. Bir alışveriş videosunda daha görüşmek üzere arkadaşlar. Yine kısa bir video oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. Ama inceleme videolarımız devam edecek. Bu hafta bir tane geldi. Hafta sonuna bir tane daha atmayı düşünüyorum. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. 500 abonede güzel bir çekiliş yapacağım. Bay bay.